Merhabalar. Bugün sizlere hibrit sisteminin çalışma prensibi ve yakıt tasarrufu hakkında bilgi paylaşacağız. Toyota olarak en gelişmiş çevreci teknoloji olan hibrit motorlu araçları yirmi yıldır üretiyor ve satıyoruz. Bugün yollarda arkasında markamızın kalite anlayışını taşıyan on bir milyondan fazla Toyota hibrit aracı var. Toyota hibrit sistem iki güç kaynağını birlikte kullanır. Verimli bir benzinli motor ve yüksek kapasiteli hibrit aküyle desteklenen güçlü bir elektrikli motor. Hibrit sistemimizin temelinde Atkinson çevrimli benzinli motor vardır. Hibrit motor daha az ısı üretir ve orta ve yüksek devirlerde daha verimlidir. Daha da iyisi elektrik gücüyle sürüş yaparken sessiz ve emisyon üretmeden hareket edersiniz. Ayrıca her frene bastığınızda sistem enerjiyi geri kazanır ve aküye geri yönlendirir. Buna enerji geri dönüşümü adını veriyoruz. Normal mod, benzinli motor ve aküyü en verimli şekilde kullanacağınız bir sistemdir. E V düğmesine bastığınızda araç elektrikli motorda hareket eder ve düşük devirde benzinli motor devreye girmez. Eco mod, klima gücü ve gaz pedaline tepki düşürülür. Hibridin eko göstergesine bu şekilde yardımcı olunur. Daha iyi hızlanma için ise spor modunu seçeriz. Spor modu size daha iyi hızlanma ve daha dinamik bir sürüş keyfi sunar. Şu an gördüğünüz gibi aracımız sadece elektrikli motoru kullanarak hareket etmektedir. Şu an ise elektrikli motor ve benzinli motor bir arada çalışarak sistemi ilerletmektedir. Düşük devirde kullandığımızda hibrit sisteminin ne kadar tasarruf sağladığını görüyoruz. Sizler de hibrit sisteminin çalışma prensibi ve yakıt tasarrufu hakkında bilgi sahibisiniz. Daha detaylı bilgi almak için sizleri Toyota Kardelen Plaza'ya bekliyoruz. Toyota Plaza Kardelen ailesi olarak herkese sağlıklı günler diliyoruz.